Ekonomiyi biraz konuştuk ama Temmuz yaklaşıyor. Önce sizinle ilgili bir video var elimde. Onu bir göstermek istiyorum. Ali'cim onu alabilir miyiz lütfen, bir izleyelim.
Emekli maaşı ne kadar geçiyor şimdi?
Şimdi ne kadar? 14.500 lira ne kadar alacak? Çocuklar olmasa halimiz harap.
Pilav yaptık, vurguncuya yedirdik, aslan payımızı kedi dedirdik. Asılın elimizle kudurduk, biz bizi soyanı sevdik ondandır sevgili başkanım.
Vallahi oğlum 10 milyar lira, 12 milyar alıyorum ben. 12 milyar maaş alıyorum. Zam yok maaşlara.
Fazla bulaşmak istemiyorum çocukların mesleğinden dolayı biliyorsunuz. Torunum büyüyor. Ben torunuma nasıl anlatacağım ileride bu memleketin halini?
Bir umut bekliyoruz yani. Artık yani umutsuzluğun içinde umut bekliyoruz.
AK Partiliyim ben. Birinci derecede ama...
Emekliler perişan, gençler perişan, asgari ücretler perişan. Kamuya dönüyorsun, onlar en iyi durumdaymış gibi gözüküyor ama onlar da perişan. Üniversite öğrencileri ülkeyi terk ediyor, göç veriyoruz. Şimdi Temmuz'da asgari ücret komisyonu toplanacak. Siz 2025'in sonuna kadar ekonomide bir düzelme bekliyor musunuz Ali Babacan?
Özlem Hanım, ekonomide düzelme eğer sadece makro birkaç veriyle ifade ederseniz, içlerinden de seçerek işte şunu düzelttim, şunu düzelttim deyip de bardağın sadece şöyle bir %5'lik dolu kısmını gösterip de asıl boş kısmını göstermezseniz ekonomiyi tanımlamış olmazsınız. Ekonomi halk için vardır. Ekonomi millet için vardır. Ekonomi bu ülkenin emeklisi için, işçisi için, memuru için, alın teriyle çalışan kazanan KOBİ'si için, esnafı için vardır. Çiftçisi için vardır. Ekonomi bunun için vardır. Ekonomi düzelecek. Nasıl düzelecek? Eğer vatandaşlarımızın yüzü gülüyorsa, emeklinin yüzü gülüyorsa, çiftçinin yüzü gülüyorsa, esnafın yüzü gülüyorsa ekonomi düzelmiştir. Onlar feryat ederken ekonomi düzelttim diyemezsiniz. Hangi veriyi açıklarsanız açıklayın inanmazlar. Biraz önceki görüntüler benim geçen cuma günü Eyüp Sultan'da vatandaşlarımıza yaptığım sohbetlerden, o ayaküstü yaptığım diyaloglardan seçilme bazı görüntüler. Herkes feryat ediyor. Bir dokunuyorsunuz, bin ah istiyorsunuz. Ama niye bu sıkıntı çekiliyor? Ta zamanında, damat zamanında, o 2018'de yetki tek elde toplandı ya. Yetkiyi tek eline aldıktan sonra da damadı ekonomi başına getirdi ya. O gün TÜİK'in verileriyle oynamaya başladılar. O gün gerçekleri gizlemeye başladılar. O gün insanların gözünün içine baka baka enflasyon konusunda yalan söylemeye başladılar. Ve enflasyon konusundaki yalanların en büyük mağduriyetini şu anda emeklimiz yaşıyor, asgari ücretlimiz yaşıyor. Niye? Enflasyon kadar zam verdik, daha ne istiyorsun diyorlar. Ya arkadaş bir dakika ya. Kimi aldatıyorsun? Hangi enflasyon? Senin açıkladığın uydurma TÜİK enflasyona göre zam veriyorsan bu emeklinin hakkından çalmaktır. Bu kul hakkıdır. Yani Sayın Erdoğan'ın kendi anlayacağı dilden konuşuyorum bakın. Kul hakkıdır, kul hakkı. Kul hakkının hesabını veremezsiniz. Dosdoğru enflasyonu açıklayın. Ondan sonra da ona göre emekli zammını verin. Şimdi diyecekler ki bizim arkadaşlar değil mi? Mehmet Şimşek, Cevdet Yılmaz. Ya TÜİK'in rakamlarını artık düzeltiyoruz. TÜİK'in rakamlarını düzeltiyorsanız Allah aşkına TÜİK'in alışveriş sepetindeki fiyatları bir açıklayın ya. Niye hala gizliyorsunuz? Niye? Eskiden TÜİK Alışveriş sepetindeki fiyatları açıklardı. Bakın bütün memurları, bütün emeklileri, bütün işçileri ilgilendiriyor bu söyleyeceklerim. Eskiden TÜİK alışveriş sepetindeki fiyatları açıklardı. Peynirin fiyatı bu, zeytinin fiyatı bu, pantolon bu, gömlek bu, domates, soğan, biber, patlıcan bu derdi. Bu fiyatlara göre ben bu enflasyonu hesap ediyorum derdi. Bu fiyatları kararttılar Özlem Hanım, artık açıklamıyorlar. Sen enflasyonu %38 diye açıklıyorsun da arkadaş, peynirin kilosu kaça? Hesabı neye göre yaptın? Zeytinin kilosu kaça? Yok diyor, onu söylemem diyor. Ayçiçeğinin litresi kaça? Onu söylemem diyor. Şeffaflık olmadan güven olmaz, güven olmadan ekonomi olmaz. Mehmet Şimşek'e, Cevdet Yılmaz'a çağrımdır. TÜİK'in rakamları doğru diyorsanız sepetindeki fiyatları da açıklayın arkadaş. Niye gizliyorsunuz ya? Yani siz damadın ayıbını örtmek için uğraştığınız sürece, başkalarının yanlışını kamufle etmek zorunda kaldığınız sürece, bu kadar hukuksuzluğun, adaletsizliğin çıkıp da savunmasını yaptığınız sürece itibarınız yerle bir olur. İtibar olmayınca ekonomi yönetilmez, olmaz. Merkez Bankası'nın dövizinden bahsettiniz. Merkez Bankası'nın döviz alışı satışı tamamen şeffaftı ya. Bağımsız Merkez Bankası. Girin web sitesine bakın. Ne kadar döviz aldım, ne kadar döviz sattım. Merkez Bankası sürekli açıklardı. Derdi ki bugün 1 milyon lira aldım. Derdi ki ertesi gün 3 milyar dolar sattım. Bunu açıklardı Merkez Bankası. Bunu damat döneminde kararttılar. Hatırlayın meşhur 128 milyar dolar. İlk defa ben bir canlı yayında söyledim o rakamı bakın. İlk defa. 130 milyar sonra 128 olarak reklamlaştırıldı başka yerde. İlk defa ben açıkladım ya, Merkez Bankası'nın arka kapısından döviz satıyor bunlar dedim. Açıklamadan satıyorlar dedim. 19 Mart operasyondan bu yana satılan döviz miktarı 57 milyara ulaştı. 57 milyar dolar. Gene arka kapıdan satılıyor bu. Cevdet Yılmaz, Mehmet Şimşek, sizlere sesleniyorum. Merkez Bankası'nı niye şeffaflaştırmıyorsunuz? Kimden korkuyorsunuz? Şeffaflık olmayınca güven olmaz, güven olmayınca ekonomi olmaz. Yüksek faiz, yüksek vergiyle milleti ezerek, fakiri daha fakir, zengini daha zengin yaparak bu ülkenin ekonomisini kurtaramazsınız ya. Olmaz. Onun için topyekün değişiklik lazım Özlem Hanım, topyekün. Bu ülkede topyekün iktidar değişikliği lazım. Şu anda bu yozlaşmış zihniyet, bu güç zehirlenmesine kapılmış zihniyet ülkenin başında olduğu sürece hiçbir sorunumuzu çözemeyiz. Biz bunu çok erken aşamada gördük. Bakın 2019 değil mi, ben ayrıldım. 2020'de Deva Partisi'ni kurduk. Çünkü biliyorduk. Yani başkaları olayları böyle görürken biz dürbünle değil teleskopla görüyorduk. Tehlike geliyor diyorduk. Bu tehlike geliyor, biz hazırlanmalıyız dedik. Onun için her konudaki çözümlerimizi hazırladık. A'dan Z'ye, eğitimden sağlığa, ekonomiden dış politikaya. Bütün çözümlerimizi hazırladık. Biz hazırız dedik. Çünkü bu gelen tehlikeyi teleskopla gördük. Bazen uzay taşları gelir ya ya da gök taşları. Teleskopla ancak görürsünüz. Bizim elimizde o teleskop vardı. Çünkü ülke yönetmeyi biliyorduk, devlet yönetimini biliyorduk ve insanları tanıyorduk. Tehlikeyi zamanında gördük, yolları ayırdık, hak dedik, adalet dedik, ifade özgürlüğü dedik, yola çıktık. Ve inşallah bu yol başarılı olacak. Er ya da geç başarılı olacak. Çünkü biz doğru, meşru bir zeminde yürüyoruz. Siyasetin meşru bir zeminde yapıyoruz. Attığımız her adım meşru adımlardan oluşuyor. Hedefimiz meşru. Bu ülkeyi evet yönetme iddiasıyla yola çıktık ama o hedefe giderken attığımız her bir adım da meşru adımlardan oluşuyor bakın.
Sağ sol yapmıyoruz, zikzak yapmıyoruz, yanlış yollara girmiyoruz. Ya hedefimiz çok önemli. O hedefe ulaşmak için kardeşim hukuksuzluk da yapılır, yolsuzluk da yapılır demiyoruz. O hedefe meşru yoldan, meşru adımlarla ulaşmanın mücadelesini veriyoruz. Ben bunu ticarette yaşadım. Çıkrıkçılar yokuşunda, yüzlerce esnaf arasında tek faturalı çalışan vakti zamanında bizdik. KDV'sini tam ödeyen, vergisini ödeyen bizdik. Vehbi Koç birinci olurdu. Rahmetli babam 15. 16. olurdu Ankara'daki sıralamalarda. Çıkrıkçılar yokuşunda bir dükkandan yapardık bunu. Dolayısıyla bu düzensizlik, hukuksuzluk içerisinde ya böyle gelir böyle gider demedik. Ticarette dosdoğru çalıştık ve Çıkrıkçılar yokuşunun en çok işini yapan en büyük işletmesi haline geldik.
Peki.
Siyasette de inşallah bunu yapacağız.
Peki.
Dosdoğru çalışacağız. Bütün bu kirlenmiş siyasette temiz siyaset örneğini ortaya koyacağız ve meşru adımlarla da hedefimize ulaşacağız. Çünkü başka çare yok.
Peki.
Yani düzgün insanlar, temiz insanlar siyasette olmadığı sürece yanlış insanların eline kalıyor bu iş.
Peki. Ben iki konuyu daha değinmenizi rica edeceğim. Bunlardan birisi, hani söylediniz ya Sayın Cumhurbaşkanı turbun büyüğü diyor, dur daha neler olacak diyor falan. Aa, birdenbire iki gün içerisinde yeni bir dalgaya, bir operasyona ya da bir son dakikaya uyanıyoruz. Birincisi bu. İkincisi de Sayın Mehmet Şimşek'in Londra'daki yatırımcı toplantısında biz Şubat'tan beri bu sürecin içindeydik, haberdardık dediği iddiası. Bu iddiayı bir kadın gazeteci bir yazılı gazetede, bir YouTube kanalında ifade etti diye o kişiyle ilgili soruşturma başlatıldı. Sayın Bakan hayır ben böyle bir şey söylemedim dedi. Bununla ilgili bir açıklama yaptı ve o kişiye yönelik olarak da yine suç duyurusunda bulunacağını ve yargı ile ilgili olarak gereken adımları atacağını ifade etti Sayın Bakan. Ama gene iddialar o ki Sayın Bakan'ın, yani Sayın Şimşek'in özellikle külliyede yaptığı görüşmelerde bu kayyum meselesini, TÜSİAD'a yönelik hamlelerin biraz fren mekanizmasına ihtiyacı olduğu yönünde önerilerde bulundu. Çünkü ekonominin durumu ortada. Yani kayyum kelimesi cümlenin içinde geçtiği anda işte Rasim Ozan'ın tweetiyle piyasaların ne hale geldiğini gördük. Sadece 19 Mart tutuklamaları için bendeki bilgi 70 milyar doların üzerinde rezerv yakıldı. Yani bir yandan da böyle şeyler oluyor. Mehmet Şimşek diyor ki hayır ben bilmiyorum. İşte biliyordu veya da yatırımcı toplantısında şöyle bir cümle kurdu diyenlere hemen bir kovuşturma. Kanaldan videolar kaldırılıyor. İşte efendim RTÜK devreye giriyor falan. Bunlar yaşanıyor. TÜİK enflasyon rakamları doğru mu değil mi? Eksik mi değil mi? Bunu bile bilmiyoruz. Yani daha biz hakikatin kendisiyle yüzleşmeden ekonomideki, hukuktaki sorunları nasıl çözeceğiz? İkinci boyutta şu, AK Partili belediyeler var, AK Partili yetkililer var ya da farklı siyasi partiler iktidarda olduğu için özellikle AK Parti'yi söylüyorum. Buralarda da yapılıyorsa rüşvet, yolsuzluk, adam kayırma, köy projeleri var. Yani bunlarla ilgili çakarlı araç kullananlar, yani insanların kendini eşit ve güvende hissetmediği, bilgiye ulaşamadığı ve hakikatin kendilerine ifade edilmediği bir Türkiye iklimindeyiz Sayın Babacan.
Tespitlerinize aynen katılıyorum. Gerçekten şu anda ekonomi yönetiminde görevli olan bir Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ki Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun başı o şu anda ve Mehmet Şimşek Hazine ve Maliye Bakanı. Her ne kadar bu iki isim yıllarca benim yakın çalışma ekibimde olsalar da büyük resmim konusunda ellerinde hiçbir güç olmadığı için, büyük resmi düzeltecek hiçbir inisiyatif kullanamadıkları için sadece ve sadece ekonomi yönetiminde birkaç ismin çabaları bu ülkeyi kurtarmıyor. Hele hele o isimler yanlışları savunmaya başladıklarında, yanlışlara doğru demeye başladıklarında, bu kadar hukuksuzluk, adaletsizlik varken hala ekonomiyi kurtaracaklarını düşünerek uluslararası yatırımcılar olsun, yerli yatırımcılar olsun, işlerin iyi gittiğine, iyi gideceğine inandırmaya çalışıyorlarsa kendi kredibilitelerini de bitirirler. Şimdi bu arkadaşların yapması gereken gidip ülkenin Cumhurbaşkanı efendim yanlış yapıyorsunuz. Bu kadar hukuksuzluk, adaletsizlik varken ekonomi düzelmez. Bırakın biz gidelim demeleri lazım. Ya hukuk konusunda, adalet konusunda bize yardımcı olun. Şu zemini sağlamlaştıralım, bu ülkenin ekonomisini düzeltelim. Ya da siz her gün hukuk ve adaleti katlederken bu ülkenin ekonomisini biz düzeltemeyiz demeleri lazım. Ama bunu diyemiyorlar. Bunu diyebilecekleri cesaretleri yok. Ben tanıyorum çünkü. Yani hadlerine mi? Mesela AK Parti belediyelerinden bahsettiniz. İnanın parti fark etmiyor Özlem Hanım ya. Belediyelerin çoğunun durumu berbat. Öyle bir belediyecilik kültürü oluştu ki Türkiye'de iktidar muhalefet fark etmiyor. Belediyecilik böyle olur zannediyor herkes. Halbuki ya temiz belediyecilik diye bir şey var. Bu iddia ortaya konulabilir, bu yapılabilir. Bakın çözümü çok basit, ben hep söylüyorum. Bir ayda meclisten Avrupa Birliği'nin kullandığı kamu ihale yasası geçirilebilir. 28 ülke şu anda bütün kamu alımlarını böyle yapıyor. Merkezi hükümet, belediyeler yatırımları tek bir ihale mevzuatıyla yapıyor Avrupa Birliği. 27 AB üyesi artı İngiltere, 28 ülke bunu yapıyor.
Bizde ise özür dilerim araya girdim Sayın Babacan ama bizde ise ihale yasası geçen 23 yıl içinde yüzlerce kez değişti. Adrese teslim ihaleler yapılıyor ve herkes kafasına göre yeniden yorumluyor, değiştiriyor. Bu dediğinize eminim AK Parti'nin içindeyken de söylüyordunuz. Yapabildiler mi? Yaptırabildiniz mi? Yaptılar mı?
Bakın ben başbakan yardımcısıyken defalarca açıklamam var. Yolsuzluk çoğalmaya başladığında ve bunlarla ilgili önlem alınmadığında çıktım televizyon kanallarında tek tek. Yani canlı yayınlar görürsünüz, basın toplantıları görürsünüz. Ali Babacan ne diyordu biliyor musunuz? Ya biz bu partiyi kurarken adına AK dedik. AK. Niye AK dedik? Çünkü o zaman bir hortumculuk vardı biliyorsunuz. Bu hortumları keseceğiz. Temiz yönetim örneği ortaya koyacağız. Lekesiz, temiz, berrak, şeffaf bir yönetim ortaya koyacağız iddiasıyla AK Parti kuruldu. Bu partinin adı AK. Partinin adına AK deyip de yolsuzlukla mücadelede sağlam bir duruş ortaya konulmazsa bu partinin de ülkenin de bekası meselesine haline gelecek diyordum ben o günlerde. Defalarca açıklamalarım var. Siz eminim yakından takip ettiniz o günlerde. Yolsuzlukla mücadele yapılmıyor, gereken yapılmıyor diye feryat ediyordum ben o günlerde. Zaten ayrılmam ve Deva Partisi'ni kurup yeni bir yol açmaya başlamamın da asıl ana sebebi budur. Yolsuzluklardır, hırsızlıklardır. Ülkenin ve hükümetin etrafına sarmalanan menfaat şebekesidir ve bunlarla mücadelede sağlam bir duruş ortaya konulmamasıdır. O gün bugündür bakın Türkiye kötüye gidiyor. Yazık oluyor bu ülkenin kaynaklarına. Bir avuç insan zengin oluyor, geniş kitleler gittikçe yoksullaşıyor. Fakat şunu görüyorum ki maalesef Bu yolsuzluk kültürü bulaşıcı. Öyle sadece bir yerlerde kalmıyor. Bakıyorlar birbirlerine, ya kardeşim herkes yapıyor. Artık Türkiye'de iş yapmanın usulü bu diye bulaşıyor sağa sola. Halbuki birilerinin çıkıp arkadaş ben bu düzeni değiştireceğim. Belediyelerde, bakanlıklarda yolsuzluğa kesinlikle müsaade etmeyeceğim. Masaya yumruğunu vurması lazım birilerinin ya. Ha biz bunu yapacağız ayrı. Her şeyimiz hazır, her şeyimiz. Kamu ihale yasası Avrupa Birliği standartlarında hazır. Bakın bir ayda biz bunu meclisten geçiririz. 3 ay sonra uygulamaya başlar. Görün o zaman tasarrufu. Asıl o zaman enflasyon nasıl düşüyor görün. Ya Allah aşkına sadece vergi yükseltmekle, sadece faizleri yükseltmekle ülkede enflasyon düşer mi ya?
Şimdi sizin gönderdiğiniz grafiklere bakıyorum.
Mümkün değil. Bu olmaz. Enflasyon düşürmenin en önemli yolu da tasarruftur, tasarruf.
Onu hep söylüyorsunuz. Şimdi görüyorum, grafiklere bakıyorum. Sizin gönderdiğiniz enflasyon rakamı ile ilgili 2025 için açıklanan enflasyon rakamları sürekli olarak kendini revize eden ve yukarı doğru giden bir grafik bu. Şeffaflık endeksini veriyor şu anda arkadaşlar.
Evet.
O da önemli çünkü yerlerde sürünüyor. Şeffaflık endeksi, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamı doğru mu değil mi onu bile bilmiyoruz.
Evet.
Bakın yapılan işte bir kayyum cümlesiyle bile %10 değer kaybedebiliyor piyasalar. 71 milyar doları cayır cayır yakabiliyor Sayın Bakan Şimşek ve diyor ki zaten biz bugünler için bu parayı biriktirmiştik. Hukukun üstünlüğü endeksine bakıyorum. Orada da yerlerdeyiz şeffaflığın endeksinde olduğu gibi. Ama gene uçan, şahlanan bir şey var. O da faiz oranları. Bütçe faiz ödemeleri, burada sürekli olarak Ozan Bingöl'le de konuşuyoruz bunu. Sürekli olarak yükselmiş. 2024 bütçesinde faize ödenen rakam 1298 milyar TL iken sizin grafikleriniz 2025 bütçesinde 1950 milyar TL'ye çıkmış. Biz niye bu kadar çok faiz gideri ödüyoruz ya? Neden yani? Bir yandan da asgari ücret ve açlık sınırı grafikleriniz var. Asgari ücretin açlık sınırının çok altında kaldığını görüyoruz. Temmuz ayı yaklaşıyor. Şimdi bu hükümet herkese soruşturma açarken, işte gazetecilerin üzerinde bir baskı iklimi yaratırken acaba asgari ücretle ilgili toplumun geniş kitlelerinin revizyonunu, taleplerini, keza emeklilerle ilgili, işsiz gençlerle ilgili onu da koymuşsunuz. Ne eğitimde ne istihdamda olan gençler. Sizin veriniz, görüyorum onu. Şahlanmış durumda. Grafiğin en sağ tarafında kırmızı bir çizgi uzaya doğru uzuyor. Yani bunlarla ilgili bir çözüm neden üretmiyor? Rasyonel olan, 23 senedir iktidarda olan ve devletin tüm mekanizmalarını bütün gücüyle elinde tutan bir iktidarın, bakanlıklar, genel müdürlükler, aklınıza gelen her şey, küresel iklimdeki bütün dış politika ilişkileri, uzantıları, yani aklınıza gelen her güç odağını elinde tutan 23 yıllık bir iktidar. Niye ekonomiyi düzeltmiyor? Niye enflasyon düşmüyor? Niye gelir adaleti sağlanmıyor? Ben gerçekten samimiyetle kalpten soruyorum. Anlamıyorum hakikaten.
Öncelikle rejideki arkadaşları tebrik ediyorum. Sizin bu anlatım hızınıza göre bütün grafikleri arka arkaya tam anında, tam dakikasıyla gösterdiler. Gerçekten.
Rakamlar ortada. Ülkemizin durumu tek kelimeyle ifade edersek kötü, iki kelime kullanırsak çok kötü. Bunun da en önemli sebebi kötü yönetim. O zaman bütün dünyada bir gerçek var. Uzun süre ülkeyi yönetme gücünü elinde tutmak güç zehirlenmesine yol açıyor. Güç yozlaştırıyor, mutlak güç mutlaka yozlaştırıyor. AK Parti kurulurken 3 dönem kuralı koyuldu. Ama daha sonra bu kural çöpe atıldı. Çünkü 3 dönemden sonra ülkeyi yöneten, partiyi yöneten yoldan çıkar, o güç zehirlenmesine uğrar diye biz kuruluş tüzüğüne yazdık onu. Ama Erdoğan uymadı. Dediler ki efendim siz giderseniz ülke batar. Diyemediler ki biz sizden menfaatleniyoruz. Sizin açtığınız alan bize büyük menfaat sağlanıyor. Siz giderseniz yerine başka birisi gelirse bu menfaat alanları kapanabilir. Biz batarız diyemediler. Ülke batır aman başımızda olmaya devam eder dediler. Yanlış yönlendirdiler. Tam da meselenin özünde bu var. Yani ülkeyi yönetenlerin hukukla ve süreyle sınırlanması lazım. Bizim vatandaşımız Daron Acemoğlu'nun iki iktisatçıyla beraber Nobel İktisat Ödülünü almasında tam da özünde bu vardır. Kurumların güçlü olduğu ülkeler topyekün zenginleşir. Gücün tek elde toplandığı ülkelerde geniş fakirlik olur. Bir avuç insan zenginleşir. Tam da o oluyor şu anda Türkiye'de. Dolayısıyla yapılması gereken artık Sayın Erdoğan'ın yavaş yavaş ülke yönetimini başkalarına devredeceği bir hazırlığı yapmasıdır bugünden itibaren. Şu anda eğer Erdoğan 22 yıldır iş başındaysa bunun ilk 10 yılında Avrupa Birliği süreci, rasyonel ekonomi politikalarıyla Türkiye'de iyi şeyler olmuştur. Onu da hakkı teslim etmek lazım orada. Ama daha sonraki 10 yılda tam da bahsettiğim güç zehirlenmesinin başladığı dönemde bu ülke her alanda kötüye gidiyorsa ve daha da üzülerek söylüyorum daha da kötüye gitmeye devam edecekse, eğer Sayın Erdoğan bu ülkede tarihte son dakikada da olsa bir olumlu not düşmek istiyorsa ülkede demokrasinin önünü açmalıdır. Ülkede hukukun önünü açmalıdır. Kendinden sonrasıyla ilgili düzenli bir güç dönüşümü, buna orderly transition of power denilir siyaset biliminde. Yani gücün düzenli bir şekilde dönüşümü ve el değiştirmesini sağlayacak sistemi, dönüşümü bugünden planlamak zorundadır. Ya Allah aşkına Merkel Almanya'da tekrar başbakan olamaz mıydı? Popülaritesi tavandaydı. Çok başarılı bir döneme mührünü bastı. Merkel niye bıraktı? Kendisi isteyerek bıraktı. Çünkü yeter dedi, daha fazla bu ülkeyi yönetirsen ben de güç zehirlenmesine kapılacağım. Kendime de Almanya'da zarar vereceğim dedi. Onun için Merkel bıraktı. Yoksa yeniden seçilirdi rahatlıkla. Ama bu bilinçli olması lazım liderlerin. Ve ben şuna da üzülüyorum ve katılmıyorum. Hani Erdoğan'la bir müzakereye oturalım, onun tekrar aday olmasının önünü açalım, karşılığında da şunu alalım. Bu yanlış bir müzakeredir bakın. Yani özellikle ana muhalefet partisine buradan seslenmek istiyorum. Bu Türkiye için yanlıştır. Ya zaten 2023 seçimlerinde Erdoğan'ın 3. dönemidir. Bakın biz o seçimlerden önce YSK'ya gittik, dilekçe verdik. Dedik ki Cumhurbaşkanı'nın ikinci dönemidir, artık 3. dönem aday olma hakkı yoktur dedik. 2014'te birinci dönem seçildi. Daha sonra 2018'de ikinci dönem seçildi. Artık üçüncü dönemidir, aday olamaz dedik. Resmen dilekçe verdik. Bakın diğer partiler yapmadı bunu. Biz dilekçe verdik. Fakat YSK dedi ki yok, 2017'de anayasa değişti. Evet 2014'te seçilmişti ama anayasa değiştirildiği için biz Erdoğan kilometresini sıfırladık. Dolayısıyla 2018 birinci dönemdir, 2023 ikinci dönemdir dedi.
Önünü açtı. Biz hala aynı noktadayız. Hukuki görüşümüzü değiştirmedik. Dolayısıyla hukuken de yanlıştır. Böyle bir müzakereye girmek de yanlıştır. Türkiye için yanlıştır. AK Parti'nin kuruluş felsefesine, kuruluş akitnamesine de aykırıdır. Anayasaya da aykırıdır. Artık Sayın Erdoğan'ın bunca yıllık hizmetten sonra tarihte olumlu bir iz bırakarak, olumlu bir not düşerek en azından Türkiye'de evet iyisiyle kötüsüyle uzunca süre ülkeyi yönetmiş ama demokrasinin önünü açarak, kendisinden sonrakilerin önünü açarak da gerçek bir lidere yakışan bir tutumu da göstermiştir diye tarihe not düşmesi lazım. Yoksa ben burada duracağım, ben olacağım, koltuğu bırakmayacağım diye inat ettikçe bu ülke de zarar görüyor, aslında kendisi de zarar görüyor. Bir eski dost olarak da ona tavsiyemdir ve artık bundan sonra böyle bir müzakere yapılmaması gerekir. Hadi önünü açalım, hadi bir dönem daha hak verelim ama şöyle yapalım, böyle yapalım. Bunlar bize göre, Deva Partisi'ne göre yanlış işlerdir. Bunu da not olarak düşmek istiyorum.
Çok önemli şeyler söylediniz. Bence yani birçok manşet verdiniz bu açıklamalarınızda. Çok teşekkür ediyorum efendim. Deva Partisi Kurucu Genel Başkanı Ali Babacan benimle birlikteydi Ankara Stüdyo'da. Kendisine hemen uğurluyorum ve tekrar sıcak gündeme dönüyorum.
Deva geliyor.